Yozgatspor bin dokuz yüz elli dokuz Futbol Kulübümüzün Antalya e, hazırlık dönemi e, sona erdi. Allah izin verirse e, altısında Cuma günü e, Yozgatspor tesislerimizde toplanılacak ve e, buradaki idmanlarımıza devam edeceğiz. E, Nevşehir ilk maçımız Nevşehir'le e, deplasman maçımız olacak. İnşallah onunla ilgili de çalışmalarımız hızlı bir şekilde devam edecek. Antalya kampını değerlendirmek e, gerekirse e, şimdi üç hazırlık maçımız oldu. İlk maçımızda bir mağlubiyet, ikinci maçımızda bir galibiyet ve son maçımızda da bir beraberlik e, sonuçları doğdu. E, bizim de bir Antalya ziyaretimiz oldu. Takımımızı yerinde izleme fırsatını bulduk. Oradaki değerlendirmelerimizde takımımızın daha iyi, daha e, kondisyon e, anlamında e, yüzde seksen, yüzde doksan seviyesine ulaşmış bir kondisyon e, durumu görüldü, görüldü. Ve e, dolayısıyla oradaki eksiklikleri de e, fark ederek bir stoper transferi yaptık orada. Kıvanç Dağ artık kulübümüzde lisanslı futbolcumuz olarak e, görev yapacak. İnşallah e, defans hattımızdaki sıkıntımızı da Kıvanç'la beraber gidermiş olacağız. E, gol yollarındaki sıkıntılarımızı da e, İlkay ve Volkan'la oturup ikili ilişkilerimizle beraber görüşüp e, konuştuk. Onlar da kulübümüze ve e, yönetimimize söz verdiler. E, görevini biraz daha e, mücadele edecekleri konusunda e, sözleri oldu. E, biz de buna istinaden e, santrafor e, transferini çok fazla düşünmüyoruz işin doğrusu. Ama tabii e, sonuç itibariyle transfer dönemi devam ediyor. Yine kulübümüzden e, ayrılabilecek isimler olabilir. E, gitmek isteyen e, oyuncularımız olabilir. Onlar yerine tekrar telafi edebileceğimiz, transfer yapabileceğimiz oyuncular da çıkabilir. E, yönetimimiz e, bununla ilgili çalışmalarını sürdürüyor. İnşallah e, ikinci devrenin ikinci yarısında namağlup bir şekilde devam etmeyi planlıyoruz.
Kamp başlamadan önce e, Barış ve Volkan Nadir gönderildi e, bildiğimiz kadarıyla.
Evet.
Basında da yer aldı bunlar. E, gönderilmelerin gerekçesi neler acaba?
Yani e, Volkan Nadir'i biliyorsunuz son transferlerimizden bir tanesiydi. E, Volkan'ın e, geçmişe dönük futbolu bırakmasından ötürü lige yetiştiremedi kendisini. E, biz e, idmanlara girdi ama e, biz e, sahada yeterli e, kondisyonu sağlayamayacağına inandığımız için, yoksa çok yetenekli, çok becerikli bir arkadaşımızdı ama kondisyonu yetişmedi. O yüzden de yolları ayırmak durumunda kaldık. Barış'la ilgili olarak da e, çok söylenecek bir durum yok. Bazen formayı e, hak eden giyiyor, bazıları e, giyemiyor. E, sezon içerisinde e, yeterli performansı sağlayamadığı zaman yollar ayrılabiliyor. Bu da e, futbolun doğasında var. E, Volkan ve Barış'la yolları ayırmak durumunda kaldık.